Arkadaşlar su o kadar soğuk ki. Of. Anam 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 anam. İnan var ya, yemin olsun. Ah, dişlerim dondu. Of. Oh, fazla içemedim, çok soğuk. Arkadaşlar şöyle ormanın içi, meşe ormanı. Şöyle durduk, burada bir çay molası vereceğiz. Sami Agam, başkan, yaktılar semaveri. Şöyle. Bu arkası orman. Düzlük arazi var ama çok büyük uçurum. Şöyle ben gideceğimiz yol boyu size göstereyim. Bu dağlarda bir yerdeyiz. Böyle güzel yerlerde duruyoruz. Mola veriyoruz. Sağım, solum, her tarafım orman, ağaç. Dağın tepesine yabani böğürtlenlerden tutun da yani ne ararsanız var. Bakın böğürtlenlerin hepsi şeye düşmüş. Her taraf dolu. Envai çeşit çiçekler. Bakın şöyle. Şu açıklıktan bir manzara yakaladım gibi. Şu açıklığı görüyor musunuz? Şöyle bir döneyim bakayım, belki görürüz. Yani nerede olduğumuzu anlamanız açısından söylüyorum. Dağın zirvesine yakın yerdeyiz ama zirveye yine yaklaşamadık. Çok fazla oksijen var. Ya da oksijen çok az. Şöyle bir boşluk gördüm. Şu arada bir boşluk var. Oradan şey yapmaya gösteriyor ama yani daha fazla gidemiyorum. Şöyle boşluk bulabilirsem manzara göstereceğim ama yok. Arkadaşlar şurada bakın, ileride şöyle bir boşluk var ya bakın. Bakın dağın neresindeyiz? Ya yaklaşık bak şu karşıdaki dağın zirvesine doğru çıkıyoruz. Zirveye az kaldı. Yani zirveye az kaldı dedik ama burada çok şey, her taraf orman yani. Ağaçların içine gir. Bu ormana girerseniz yoldan çıktığınız anda kaybolursunuz. Geri bulma şansınız, yolu çok zor. Ah. Gördüğünüz gibi böğürtlen yakaladı beni. Şöyle düzelteyim. Şöyle yapalım. Şöyle. Böğürtlenler. Şu arkası orman ama bir noktadan sonra ağaçların tepeleri bunlar. Yani kökü 60-70 metre, belki daha fazla aşağıda. Belki 100 metre. Yani 100 metreden aşağı baktınız mı diyorsunuz ama buradan 100 metre aşağısı görünmüyor yani.
Bakın şöyle şöyle göstereyim size. Bakın neredeyiz? Zirveye yakın yerdeyiz. Üstümüzde bunun gibi 2-3 zirve daha var. Gördünüz mü? Oh. Yani bulutların içindeyiz. Telefon çekmiyor. Yani ne kadar daha gösterebilirim ki? Şurada bir boşluk var. Oradan bir yukarıya doğru göstereyim de siz bir görün. Şu aradan görünür. Fazla uzaklaşamıyorum bölgeyi bilmediğimden. İçerilere de giremiyorum. Ama içeriler şöyle uçurumlar var. Şu arada bir boşluk var gibi. Bakın arkadaşlar. Şu ormanın içine doğru giden bir yol. Yerin güzelliğine bakın. Şuralarda da ağaçlar yok ha arkadaşlar. Bunlar ağaçların tepeleri. Sadece tepeleri. Yani 60 metre, 70 metre aşağıda. Şöyle uçuruma giden bir yer var. Neyse biz fazla şey yapmayalım. Şuralarda meşe ormanı. Düzlük bir arazi. Düzlük arazi bu kadar. Böyle devam ediyor. Şunun güzelliğine bakın. Şurası düzlük arazi. Şu ilerisi de uçurum. Sis çöktüğü zaman burada geri dönemezsiniz. O kadar göz gözü görmüyormuş. İşte böyle arkadaşlar. Bakın boşluk, bu açıklık bu kadar. Gerisi orman. Görüyor musunuz? Orası 100-150 metre ilerisi. Yüksek daha. Buradaki otlar bile yani böğürtlen, her taraf böğürtlen dolu. Böğürtlen yemeye de geleceğiz arkadaşlar. Bu ne çiçeği ki böyle? Acayip acayip çiçekler. Arı kovanı var diyorlar burada bir yerde ama yabani arı kovan. Sesi geliyor ama görme şansımız yok. Şu ağaçlar, telefonumuz düştü elimizden. Şu ağaçların tepeleri, bu ağaçların kökü 60-70 metre ileride. Şöyle göstereyim.
Şöyle göstereyim. Uzaklığını mesafeye şey yapabilirsiniz diye. Şöyle bakın.